Merhaba değerli izleyiciler, bu videomuzda sizlerle iPhone 11'in çok kısa bir incelemesini yapacağız. Bununla beraber yaklaşık 4 yıldır kullandığım Android döneminden bu noktaya geldiğimizde ne farklar hissettim, ne gibi deneyim farkları var, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Apple iPhone cihaz kullanma hikayemden birazcık bahsedeceğim. Ben yaklaşık bundan 4 yıl önce bir tane iPhone 6s bir telefonla geçmiştim. O zamana kadar da yine Android kullanıyordum. Bütün telefonlarım Android'ti. Ondan sonra bir iOS deneyimlemek için 4 yıl önce bir iPhone 6s almıştım bir dönem. Ve bununla alakalı kullanıcı deneyimlerimi ve daha sonra tekrar neden Android'e geçtiğimle alakalı bir video çekmiştim. Onu da şu yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Bununla beraber o dönemden sonra da ilk aldığım telefon, yani oradan geçtiğim telefon Huawei Mate 9'du. Hala kendisi burada. Ama ekranı kırık, mikrofonu arızalı falan ama çalışıyor. Yani ekranı kırık olmasına rağmen çalışıyor hala. Bu telefonla ilgili de aslında bir deneyim videosu çekmek istiyorum. Bence o dönem için çıkan piyasadaki en iyi Android telefon buydu ve gerçekten hakkını verdi. Bununla alakalı çok küçük bir püf nokta vereceğim size. Bu telefonun bir öngörüsü vardı. Ben yapay zeka ile telefonun yavaşlamasını engelleyeceğim diyordu bu telefon. Öyle reklamları vardı. Hatta bunun da inceleme videosu var. Yine onu da koyayım kartlara. Bu telefon gerçekten onu yapabildi. Bu telefonu ben yaklaşık 2 yıl civarı kullandım. Yaklaşık 2 yıl civarı da eşim kullandı. Yaklaşık 4 yıl kullanıldı yani bu telefon. Ve o 4 yılın sonunda kesinlikle hala akıcı bir Android deneyimi sunuyordu. iPhone gibi yani hiçbir şekilde yavaşlamadı. Huawei'yi bu noktada kesinlikle tebrik ediyorum. Arada şöyle bir Huawei Mi 5 geçti. Bundan sonra bir dönemde yine kanalda incelemesi olan yine üst seviye bir Android telefon Samsung Galaxy S10e kullandım. Normal şartlarda S10e'den bu iPhone 11'e geçmem. Ama işte bu telefon hakkın rahmetine kavuşunca bendeki telefon eşime geçti. Ben de kendime bunu almış oldum. Bir bahaneyle tabii ki her zamanki gibi. <laughs> Yoksa daha ucuz bir telefon alınabilirdi vesaire vesaire ama konjonktür durum bunu gerektirdi diyelim. Şimdi çok kısa 4 yıldan yani iPhone 6s'ten bugüne kadar iPhone'da değişiklikler olmuş mu? iOS'ta değişiklikler olmuş mu? iOS 14'ü de yükledim bu arada. Onda bile bazı farklılıklar geldi. Fakat gerçekten çok fazla değişiklik olmuş. Benim o gün şikayet ettiğim birçok sorunu gidermişler. Ve şu anda bazı noktalarda Android'e yakın deneyim sağlamaya başlamış. Bazı noktalarda zaten Android'den iyiydi. O noktalarda da iyileştirmesini devam etmiş.
Peki neydi benim dert ettiğim konular? O videoyu da izledim bu videodan önce. Bir kere öncelikle bildirimlerine hakkında kötü yorumlar yapmışım. Fakat bugüne geldiğimizde o dönemki bildirim yönetimine göre bu dönemki bildirim yönetimi daha iyi. Beni rahatsız etmedi. Yani bildirimleri gayet, hani Android'de hala biraz daha iyi. Daha detaylı ayarlar yapabiliyorsunuz ama artık öyle dert edecek bir noktada değil. Bu da gayet iyi. Çok fazla şikayet ettiğim başka bir konuda şey olmuş o zaman 4 sene önceki Apple'da demişim ki kardeşim bu mobil veride YouTube'da video izlerken bana çözünürlük ayarlarını yaptırmıyor. Yani eğer 4.5G şebekesi o zaman 4K video izleme müsaade ediyorsa video çözünürlüğünü 4K olarak izlet. Gerçekten de böyleydi. Bunu galiba bir iki güncelleme sonra düzelttiler ama o dönem benim çok ciddi bandwidth tüketmeme sebebiyet vermişti ve çok çabuk internetim bitiyordu. İnternetim yetmez hale gelmişti. Ben bunda da benzer bir deneyim yaşayacağımı düşünüyordum. Android'de çünkü her zaman daha az veri tüketimi olur gibi bir durum vardı. Ve Android telefonlarımın birçoğunda şey yapabiliyordum. İşte bugün sıfırlıyorsam, çünkü herkesin ekstra kesim tarihi farklı. Bu mesela hala ay başından itibaren hesaplıyor ama benim ekstra kesim tarihim farklı, onu resetletmiyor. O zaman da resetletmiyormuş, şimdi de resetletmiyor. Ama data kullanımı ile alakalı bunda ben bir problem yaşamadım. Diğerinde yaşıyordum, bunda yaşamıyorum. Yani Android'de mesela bana 12-15 GB yetiyorken bunda da 12-15 GB yetiyor. Hatta belki de biraz daha tasarruflu, bilmiyorum. Yani şu anda ben iOS telefonun, Apple telefonun daha fazla veri tükettiğini söyleyemem. Ama 6S zamanında bende o zaman Samsung Galaxy S5 vardı. Ondan kesinlikle fazla veri tüketiyordu. O zaman 5 GB ise paketim 5 GB bana Android'de yeterken Apple'da yetmez oluyordu. Ama bu 11'de böyle bir sorun yaşamadım açıkçası. Veri kullanım konusunu düzeltmişler. Zaten o YouTube uygulamasındaki işte bandwidth ayarlama meselesi zaten çoktan gelmiş. Bunda da var zaten. Mesela ama YouTube uygulamasında ne gibi eksik var? iOS 14 ile beraber gelen mesela videoları ne yapıyorsunuz? Netflix'te falan izlerken durdurup veya işte aşağıya alıp küçük ekranda burada artık izleyebiliyorsunuz bu telefonda. Yine o iOS 14 ile geldi ama şeyde yok. YouTube uygulamasına hala bu güncelleme gelmedi. Büyük ihtimalle gelecek. Bu olay Android tarafında yıllardır var. Yani benim ta Galaxy S5'te bile vardı bu özellik. Buna gelmedi henüz. Tabii ki Google'da aralarında bir rekabet var. Bazı konularda bir şeylik var. Yani böyle onun önünü kapatıyor gibi bir durum var. Mesela YouTube'da o zaman ben videolar çekiyorum. O videoları sisteme yüklerken ne oluyordu? Yavaş yüklüyordu. Daha zor yüklüyordu. Bu hala yavaş yüklüyor YouTube uygulamasından ben videoları çekip yüklerken. Ve galiba 60 FPS yüklemiyor. 60 FPS videoyu bile 30 FPS olarak yüklüyor. Android tarafında bu daha başarılı. O günden bugüne geldiğimizde ama genel olarak kesinlikle kendini toparlamış. Yani o zaman benim dert ettiğim, mesela en büyük dert ettiğim konu 6S'te pilmiş. Pili iyi gidiyor, evet, kullanmadığınız zaman pili bitmiyor. Herkes bilir bunu. Android telefonları bırakın, özellikle Samsung telefonları. Bunda öyle bir durum yok bu arada. Bunu gece koyuyorsunuz, sabah iOS gibi. Yani Huawei o işi becermiş. Ama bunu becermekle beraber Huawei'nin handikapları oluyor. RAM'i boşaltıyor, bilmem ne yapıyor. Mesela akıllı saatiniz bağlıysa Bluetooth'ta Bluetooth connection'ı falan gidiyordu bunda.
Kopartıyor, tanımıyor. Diyor ki bu pil tüketiyor, kapatıyor. Yani ben arka tarafta mesela bir video render ediyorum. Onu arkaya atıyorum. Bakıyorum küt kapatmış. YouTube'da video upload ediyordum bunda mesela. Küt kapatıyor bir süre sonra. Yani böyle bir agresif pil yönetim politikası var bunda. Öylece bunu sağlıyor. Ama Apple telefonlar bunu yapmıyor. Yani hani kesmiyor da ama pili de düzgün kullanıyor. iOS 14 ile beraber ufak bir ısınma ve pili daha hızlı tüketme gibi bir durum oldu. Olmadı değil ama çok da etkileyici bir, yani çok aşırı olumsuz etkilemedi. Geçelim eskiyi kıyaslamayı geçelim. Yani eskinin, yani şunu demek istiyorum. Eskiden ta benim 4 sene önce yaşadığım iOS deneyimiyle bu deneyimiyle bugünkü benzemiyor. Telefon da zaten çok farklı bir noktaya gelmiş. O zaman dert yandığım pil problemi tabii ki 11'de yok. Mesela ben S10e kullanıyordum bundan 2 ay önce. Onunla bunun pili kıyas götürmez. Yani bunun pili net 2 kat daha fazla gidiyor bana. Yani onu atıyorum bir gün kullanıyorsam bunu 2 gün kullanıyorum. Onu yarım gün kullandığım yerde bunu şöyle kapatayım. Bunu bir gün kullanıyorum. Yani hani tam 2 kat fark var. O yüzden bu çok daha orada pil konusunda iyi. Tabii S10e iyi bir örnek değil. Gidip de hani S10 Plus'la işte S10 düz S10'la değil de S10 Plus'la muhtemelen bunun pili benzer gider. Ama S10 Plus'ın pili bundan çok daha yüksek. Ama bunun yine öne geçeceği bir nokta var. O da nedir biliyor musunuz? Ben şimdi bugünün deneyimini birazcık sizden bahsediyorum. Bu telefonun da özelliklerinden bahsediyorum. Ve aslında S10e ile de birazcık kıyaslamış olacağım şu anda. İster istemez bir önceki telefonum olduğu için. Ve da Android'in flagship, yani işte amiral gemisi bir telefonu neticede. Bütün donanımı o yönde. Yani geçen senenin amiral gemisi, bu da geçen senenin amiral gemisi, öyle kıyaslayın. 12 ile işte S20'ye kıyaslamıyoruz neticede. Bu doğrultuda baktığınız zaman bana göre o telefonun kamerası genel manada daha iyi. S10e'nin kamerası iPhone 11'den bence genel manada daha iyi. Hem gece fotoğraf çekimlerinde, gece video çekimlerinde, gündüz video çekimlerinde HDR işlemesi vesaire S10e'nin daha iyiydi. Ama onun da videosu iyi bu arada. Gayet güzel video çekiyor ama bunun videosu hala bir tık daha iyi. Bununla çektiğim videolar gözüme daha güzel gelmiyor mu? Evet, geliyor. Peki bir diğer önemli artısı ne bunun? Yani bu telefonun kamerası iyi bu arada. Yani bir flagship beni rahatsız etmiyor. Gayet güzel. Kamera yüzünden bunu değiştirmem yani. Ben çektiği videolarda, fotoğraflarda gayet tatmin edici. Portrelerdeki yaptığınız ışık efektleri falan hatta daha böyle S10e'den beni daha fazla tatmin ediyor bu telefonda. Hani kamerası ne derseniz denk derim. S10e'nin daha iyi olduğu konular var. Bunun daha iyi olduğu konular var. Denktir. Hani Android'de kamera yüzünden geçecek bir durum yok şu anda bu telefonda. Ama çok beni hayatımı fark ettiren diğer bir özellik de mesela arabada ben Android Auto veya işte bunda da CarPlay kullanmaya başladım. Android Auto Türkiye'de zaten yok. APK falan yüklüyorsunuz. Bence bu çok ciddi bir güvenlik açığı. Herhangi bir kontrolden geçmemiş bir uygulama yüklemek zorundasınız telefona. Ve bankacılık uygulamalarımız her şey burada. Yani onu kurarken bir elim titriyor benim APK'ları ama kuruyoruz çünkü çok kullanmam gereken bir şey. Allah'a şükür daha olumsuz bir deneyim de yaşamadım. Telefonla ilgili bir hacklenme, virüs problemi veya bankacılık uygulamasıyla alakalı falan bir sorun yaşamadım. Ama size bir stres ve birazcık da Android Auto ekranının akıcılığı vesaire bu şimdi söyleyeceğim buna göre gerçekten biraz daha yavaş. Bunu taktığınızda ne oluyor? Telefonda hiçbir yavaşlama olmuyor. Hiçbir ısınma problemi olmuyor. Çok hızlı çalışıyor ekran. Mesela o Type-C kablosu bunun Lightning kablosuna göre bana sorarsanız birazcık daha kolay bağlantısı kopuyor. Android Auto ekranı gidiyor filan. O kablo çabuk eskiyor. 3-4 ayda bir kablo yenilemeniz gerekiyor. Çünkü her gün takıyorum. Ama bunu 3 aydır kullanıyorum neredeyse. Hani o kabloda öyle büyük bir sıkıntı yaşamadım. Takar takmaz algılıyor, hemen geliyor. Android Auto'da hemen gelmiyor. Bir de bu telefonu takıyorum ve bu şarj da oluyor üstüne. Yani arabanın USB portundan mesela ben akşam işten çıktığımda bu telefonun şarjı atıyorum %80 olurken, bu arada Apple Android tarafında %40'a düşüyor. Tam dediğim gibi yarı yarıyaydı yani. Yarı yarıya fark ediyor. S10e ile kıyaslıyorum telefon olarak. Bunda çıkarken zaten şarjım %80 oluyor. Bir de Apple CarPlay'e takıyorum. Eve geliyorum. Yarım saat 45 dakika araba kullanıyorum. %100 olmuş oluyor. Yani hem şarj oluyor hem CarPlay çalışıyor. Yani burada yazılım donanım uyumunun ne kadar değerli bir şey olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Kullanım deneyiminize çok olumlu etki ediyor. Peki başka ne diyebilirim ben bu telefonla ilgili? İşte jack yok burada. Şurada 3.5 mm jack yok. S10e'de vardı. Bundan sonra gelecek olan Android telefonlarda da yok. Amiral gemilerde ama gerçekten olsun isterdim. Ben bunu çıkartmalarını istemiyorum. Neden? Şu mikrofonu mesela bağlayacağım. Bağlayamıyorum. Aparat lazım. Orijinal kablo lazım. Filan filan uğraştırıyor yani istemiyorum. Ekran olarak da bir yani 11 kullananlar için 11 Pro'larda böyle yine bir sorun olmayacak bu arada. Şu LED ekran ya. Bu LED ekran olduğu için şeyde film izlerken Netflix'te filan şuralardaki boşluklar kalıyor ya, böyle o beyazlığı görüyorsunuz. LED ekran alttan aydınlatmalı bir ekran olduğu için o karanlık olmuyor. Bir tek orada o ekranın handikapını yaşadım. Yoksa çözünürlük vesaire hiçbir sıkıntı yok. Akıcılıkları nasıl günümüz amiral gemisi? Yani mesela OnePlus'la kıyaslarsanız OnePlus 8, 8 Pro ile o daha akıcı gelebilir size. Neden 120 Hz ekranı var veya 90 Hz ekranı olan başka bir Android telefonuna kıyasladığınız zaman, ama genel deneyimde bir sürü uygulama arası geçişlerde bilmem ne de S10e ile kıyasladığımda bu bana daha akıcı hissiyatı veriyor. S10e dahi hala takılıyor. Bundan 4 yıl önce söylediğim şey hala geçerli. S20'yi çok kısa bir süre hani marketlerde falan deneyimledim. Boş bir telefon olmasına rağmen, içine hiçbir şey yüklü olmamasına rağmen çok aşırı akıcı, evet, hiç problem yok ama yine de bundaki o uygulama mesela bunun kullanıcı deneyimi gerçekten hala çok iyi. Elime alır almaz alıştım. Yabancılık hissetmedim. Hızlı bir şekilde adapte oldum. Kötü yönleri, yani iyi, genelde hep iyi yönlerini saydım telefonun. Genel olarak da memnunum. Sadece şunu söyleyebilirim. Yani 8500 lira civarında bir telefona para verecekseniz eğer Apple telefonları iPhone 11'e bu 128 GB, 64 GB'ı da alabilirsiniz bu arada. Hani ben 128, 32 olmaz evet ama 64 kullanılabilir bence. Özellikle evde bir external hard diskiniz varsa filan standart fotoğraf video çekmeyle 6-7 ay götürür sizi. 6-7 ayda bir de bir cihaza bağlayıp onun içindeki verileri almak zor gelmesin. Ama 128 daha elinizi rahatlatır. Bir sene falan kullanabilirsiniz sıkıntı yaşamadan. Android tarafına değil de daha ziyade Apple tarafına bakmanızı tavsiye ederim. 7,5-8,5 arası bir bütçeniz varsa OnePlus'lar Türkiye'de normalinden pahalı satılıyor. Bununla beraber zaten işte IMEI çakma vesaire bir şey alacaksanız onu da tavsiye etmiyorum. Nasıl bir IMEI atacakları vesaire bunları bilemezsiniz. S20 alabilirsiniz ama S20'ye o parayı vereceğinize ben hala bunu almanızı tavsiye ederim. S20'nin bundan en büyük avantajı ne olacaktır? Ekran. Ekranın size ne faydası olacak? İşte daha siyah görüntü olacak. Çünkü şey olduğu için işte 120 Hz falan. Ama akıcılığı kafaya takmayın. Bunun akıcılığı da çok güzel. O 120 Hz olması uygulamaların arasındaki geçişteki o lag'ı, yavaşlığı engellemiyor. Genel olarak akıcı ama ortalamada baktığınız zaman bu telefonun size vereceği akıcılık daha iyi olacaktır hala. Kamera konusunda evet S20, S10e belki S20'den bile iyidir bu arada kamera konusunda. Hani hemen hadi aynı sayalım onları. S20'nin kamerası ile bunun kamerası arasında da ciddi fark yok. Bu hala video konusunda daha iyi. Bunların hepsinin dışında benim gibi arada bir de olsa video çekip böyle YouTube'a falan yüklüyorsanız zaten ben size kesinlikle bunu tavsiye ederim. Çünkü bunda iMovie diye bir video editleme uygulaması var ve Android'de bunun yanına yaklaşabilecek daha hiçbir uygulama yok. Yani bilgisayarda video düzenlemenize benim seviyemde bir kanalınız varsa biraz daha olabilir. Bence 50 bin belki 60 bin aboneli bir kanalda bile sadece bu telefonu hem video editleme hem video çekme için kullanabilirsiniz. Gayet de kaliteli sonuçlar elde edebilirsiniz. Genel olarak çok güzel bir uygulama video editleme tarafında. Müzikle uğraşacaksanız yine bu telefonun verdiği müzik uygulamaları kendi içerisinde yüklü gelen veya dışarıdan yükleyebileceğiniz Android tarafındakilerden daha kaliteli. Güvenlik açısından bankacılık uygulamaları vesaire bunda daha güvenli hissettiriyor size her zaman. Ama tabii ki parayla alakalı bir şey. Bu telefona yapacağınız yatırımla alakalı. Ben bu telefonu 3000 liradan fazla vermem diyorsanız ki hakkınızdır. O zaman tabii ki Android tarafına yönelmek zorundasınız. Ama 7,5, 8, 9 lira çıkıyorsanız %60-70 bence Apple tarafını düşünün. Onun aşağısının ondan sonraki kalan boşlukta ise eğer Apple istemiyorsanız o zaman Android'e bakın. Ama %60-70 belki 80'lerde o rakamlarda Apple'dan şaşmamanızı tavsiye ederim. Yani bu telefonun incelemesi olmadı. Bu zaten bir sürü incelemesi var. Hani malzeme kalitesini vesaire zaten şu kenarlar hani benzer Apple'ın telefonlarıyla şu an piyasadaki bu fiyattaki Android telefonlarında malzeme kalitesi her şey birbirine çok benzer. Üst seviye Apple'ların malzeme kalitesi bir tık daha iyi olabilir Android'lerden. Çünkü paslanmaz çelik falan kullanıyor.
Buradaki çentik hiç beni rahatsız ediyor ama bir de face detection var ya bunda, o çok güzel bir şey. Gerçekten her seferinde tanıyor. Bu dönemde tabii maske falan takıyoruz dışarıda, o zorlukları var. Bir parmak izi de olsa iyi olurdu ama genel olarak maskesiz durumlarda hiç dert etmiyorsunuz. Gayet güzel. Derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum bu videoda sizlere. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, destek olmayı, videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.